Evrenin Sırrı Herakleitos. Milattan önce 540 civarında İonya'nın önemli liman kentlerinden biri olan Efes'te aristokratik geleneklerle yoğrulmuş bir dünyaya doğmuştur Herakleitos. Bu dönemde Efes, Pers İmparatorluğu'nun etkisi altında bulunmakla birlikte kendi iç sisteminde soylu ailelerin belirleyici olduğu bir sistemle yönetilmektedir. Yöneticilere ise Basileus denilir. Bu ünvan doğrudan kral anlamına gelmese de siyasi ve sembolik bir gücü temsil eder. İşte Herakleitos böyle bir dönemin içine doğmuştur ve ünlü biyografi yazarı Diyojen Laertios, Heraklitos'tan söz ederken şöyle der. Herakleitos, Boloson'un oğluydu. Bazılarına göre onun babası Herakon'dur. O Efes'in Basileus'uydu ve bu ünvanı kardeşi yerine aldı. Bu ifade Heraklitos'un yalnızca bir düşünür değil, yönetim gücüne aday bir figür olduğunu da gösterir. Sebebi tam olarak bilinmese de o bunu reddetmiştir. Bu tercihinin arkasında yalnızca felsefi bir içsel yolculuk değil, politik sezgi ya da kaçış olabileceği de düşünülür. Ne de olsa antik Yunan kentlerinde, özellikle Atina ve Efes gibi merkezlerde siyasi rekabet sıklıkla sürgün, linç, itibarsızlaştırma, hatta ölümle sonuçlanabiliyordu. Belki de Heraklitos'un sessizliği böyle bir yazgıya karşı alınmış bir önlem bile olabilirdi. O halde bu karanlık filozofun, ağlayan filozofun, yani Efesli bilgenin felsefesinin en önemli noktalarını tarihsel kaynaklara dayalı kurgusal bir hikaye ile dinlemeye ne dersiniz? 1. Bölüm Halk Toplantısı, Ekselia Toplantısı Günü. Güneş surların üzerinden henüz göz kırparken genç Herakleitos sabah serinliğini üzerine almış, beyaz cübbesini düzelterek Agora'ya yönelmişti. Oy vermeye gelen yurttaşlar Agora'ya yarım daire şeklinde çoktan yerleşmişler ve konuşmalar başlamıştı. Babası Balason'un soyundan gelmesi nedeniyle seçkin sayılan Herakleitos, ebeveynleri de vatandaş olduğundan 2 yıldır Eklesia günlerinde oy kullanıyordu. Herakleitos ilk kez oy kullanmayacak olsa da bu karar verme gücü ona ağır bir yük gibi geliyordu. Kaderin üzerine kader yazmak gibiydi. İnsanın içindeki o sese karşı gelmek gibiydi. Agora'nın taş basamaklarını ağır adımlarla tırmanırken bu hakkın bir yük olduğunu artık daha çok hissediyordu.
Meydanda yaklaşık 300 kişi toplanmıştı. Hepsi erkekti. Çoğunun elleri nasırlıydı. Bazılarının ise tunç tokaları ışığı yansıtıyordu. Efes yurttaşlığına kimlerin kabul edileceğine onlar karar verecekti. Anneleri Efesli olmayan ama şehirde doğmuş çocukların yurttaş olup olmayacağına, evrendeki bu kusursuz düzenin hem içinde hem de dışında kalan bir varlık, insan zihni karar verecekti. Bir insanın karakteri onun yazgısı değil miydi? Bu insanların ne olup olmadıklarına biz nasıl karar verebiliriz ki? Heraklitos'un aksine Agora'dakiler ateşli bir şekilde bu hak üzerine konuşuyorlardı. Efes'te doğmak yetmez, Efesli kanı taşımalı diye haykırıyordu biri. Diğeri ise tam tersi. Heraklitos bu insanların aralarında duruyordu ama konuşmadı, sadece dinledi. Taş kesesi açıldı. Herkesin elinde bir siyah bir de beyaz taş bulunmaktaydı. Siyah taş hayır anlamına gelirken beyaz taş ise evet demekti. Heraklitos iki elini birden uzattı. Hangi taşı atacağı konusunda kararsızdı. Hatta bir taş atıp atmaması gerektiğinden bile emin değildi. O evrendeki düzeni sağlayan Logos'a güvenmek istiyordu. Tabii onu duyabilirse. Çünkü insanlar her şeyin Logos'a göre olduğunu anlamazlar. Onu duyduklarında bile tıpkı sağır gibidirler. Heraklitos her şeyi belirleyenin Logos olduğunu bilse de onu duymakta zorlandığı için kendi kendine hayıflanıp böyle bir aklın buyurabileceği en uygun seçeneği bulmaya çalıştı ve seçtiği taşı keseye bıraktı. Agora dağılıp meydan yavaşça boşalırken insanlar çarşıya, tapınağa, limana doğru akıyordu. Heraklitos da kalabalığa karıştı. Omzuna çarpan adam özür dilemeden yürüdü. Aralarından biri yüksek sesle söylendi. Kader ne derse o olur. Yapacak bir şey yok. Bir başkası ekledi. Kader mi? Kaderi biz yazarız. Heraklitos durdu ve cevap vermek istedi. Ama kaderin, Logos'u duyanların Logos ile birlikte yürüyebileceği bir yol olduğunu anlatamayacağını düşündüğü için sustu. Ne de olsa o da bazen Logos'u işitemiyordu. Babasının sesi Logos'un sesine karışıyordu. İkinci bölüm. Logos'u duymak ve anlamak. Akşamüstü güneşi duvarlara uzun gölgeler düşürüyordu. Bloson taş masanın başında oturup ellerini dizlerinde birleştirmişti. Karşısında ise Heraklitos başı dik ama sesi sakin bir şekilde duruyordu. Baba, sanırım niyetimi anladın. Sen de duyuyorsun Logos'un sesini. Çağrısına kulak vermem gerektiğini sen de biliyorsun.
Logos'un ne dediğinden emin olduğumu söyleyemem ama senin niyetini çok iyi biliyorum. Mirasını benden daha iyi taşıyacak biri var. Bunu bilmek içimi daha da rahatlatıyor. Bırak olmam gereken kişi olayım. Heraklitos kardeşinin önüne geldi ve başını yavaşça eğdi. Bu bir boyun eğme ya da yüceltmekten ziyade bir ünvanın yükünden kurtuluş gibiydi. O artık insanların ürettiği siyah ve beyazın çatışmasının değil, doğanın yaratıcı çatışmasının gözlemcisi olacaktı. O da Logos'un bir parçasıydı. Küçük bir Logos'tu. İnsanın içindeki akıl yapısı ile evrenin yapısı birbirine uyumluydu. Bu nedenle önce kendini anlamak, sonrasında tüm evreni anlamak için yeterli olacaktı. Her nefes alışında çevrelenmiş olduğu evrenin ruh ve aklını solumaktaydı. Bu beslenişten faydalanmalı ve ona sulunan bu aklı layıkıyla kullanmalıydı. Bu nedenle içi rahat bir şekilde evinden ayrıldı. 3. Bölüm. Karşıtların çatışması. Efes'in kuzeyinde, ormanla denizin birbirine dokunduğu taşlık yamaçlara yerleşmişti Heraklitos. Böylece doğayı yepyeni bir açıdan görecekti. Fikirlerin ve sözlerin yeni şeyler üretmediği dünyada kelimelerini boşa harcamayacaktı. Bir gün ormanın dışındaki düzlükte bir kartalın yılanla çatışmasına şahit oldu. Sonra kartal yılanı pençeleri arasına alıp havaya kaldırdı. Fakat hiçbir şey kartalın beklediği gibi olmadı. Yılan kartalın boynuna dolandı. Bu savaşın kazananının kim olacağı hala belli değildi. Ama en nihayetinde bir şey değişecekti. Yaşam da hep böyle değil miydi? Hep bir çatışma ve sonunda değişen unsurlar. Büyük bir kitaba benzeyen kozmosu okuması gerekiyordu. Kainata tezahür eden her şey böylece anlaşılacaktı. Zaten doğa benzerlerden oluşmamıştı. Kartal ve yılan, kadın ve erkek, gece ve gündüz gibi zıtlarla doluydu. Eğer öyle olmasaydı en azından insanlar uyum içinde yaşayabilirdi. Ya da kadın ve erkek gibi iki zıt var olmazdı. O halde bu zıtlığın bir nedeni olmalıydı. Evine, yani ormana geri yürüdü. Hava kararmaya başlamıştı. Şimdi gece kazanmıştı savaşı ve bir şeyler değişmişti. Mesela hava gündüze kıyasla biraz daha serindi. Fakat bu yeterli değildi. Üstelik Heraklitos sabahtan beri gecenin getireceği serinlikle biraz olsun rahatlamayı umuyordu. Ama bu gece hava yeterince serin olmak niyetinde değildi. Solumak bile zordu onu. Ağzından dışarı çıkan nefesin sıcaklığı bile bunaltıcıydı. Sanki içinde ateş yanıyor gibiydi.
Hava gerçekten sıcaktı. Bu nedenle Heraklitos kendini derenin serinliğine bırakmak istedi ve şanslıydı ki bugün dere düne kıyasla daha serindi. Bu serinlik onu rahatlatmanın yanı sıra zihnindeki bulanıklığı da yok etti. O an aynı derenin ona hissettirdiği farklı duyguları düşündü ve sonra sordu. Bu gerçekten aynı dere mi? Çünkü kimi zaman derede akan su tüm kaygılarını alıp götürürken kimi zaman o kaygılara kaygı ekliyordu. Kimi zaman soğuk olan bu su, kimi zaman sıcak, hatta bazen berrak, bazen de bulanık akıyordu. Acaba gerçekten aynı derede mi yıkanıyordu? Bu sorgulama Heraklitos'un Logos'un yasaları ile ilgili yeni bir şey daha öğrenmesini sağladı. Her şey değişir ve değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Ama tabii ki daha öğreneceği çok şey vardı. Çünkü küçük bir evren olan kendisiyle ilgili bilmediği daha pek çok şey vardı. Yine de kendini gözlemlemek, diğer insanları gözlemlemekten daha zordu. Çünkü insan kimi zaman kendine daha az objektif davranabiliyordu. Bu nedenle Heraklitos, küçük evren olan insanı incelemenin, Logos'u anlamak için belki de daha etkili bir yol olduğunu düşünerek şehre geri dönmeye karar verdi. Efes sokaklarına geri dönen Heraklitos, meydanda büyük bir kargaşaya denk geldi. Herkes Hermodoros hakkında konuşmaktaydı. Hermodoros fazla iyi ve doğruydu. Sürgünü hepimiz için en iyisiydi, dedi meydandaki insanlardan biri. Ve diğeri onu onaylayarak, bilgeliğinin bize pek bir faydası yoktu. Erdemleri ise can sıkıcıydı. En iyi sonucu elde ettik, dedi. Sonunda ne olup bittiğini anlayan Heraklitos, sinirle insanlara söylenmeye başladı. Efesliler, hepsi birden asılmalı ve şehirlerini çocuklara bırakmalılar. Çünkü yetişkin adam Hermodoros'u şehirden kovmuşlar. Ve şöyle demişler: aramızda en iyi ve en adil olan kimse bizim için faydasızdır. Bu olay üzerine çok büyük hayal kırıklığına uğrayan Heraklitos, toplumun körlüğü ve değer yargılarının hızlı çöküşüne tanıklık etmenin kızgınlığı ile hiç düşünmeden ormana geri döndü. Çünkü halk kesinlikle Logos'u anlamıyordu. 4. Bölüm. Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Heraklitos'un Efes meydanlarını ziyaretinin üzerinden neredeyse 3 hafta geçmişti.
Artık her şey onun için daha anlaşılır olmuştu çünkü insanları değil kendini ve doğayı dinliyordu. Konuştuğu tek dil Logos'un dili olmuştu. Fakat karşılaşmak zorunda kaldığı insanlar onun bu dingin halini bozmakla kalmıyor, manasız söylemleriyle zamanını da boşa harcıyordu. Artık insanlara kesinlikle tahammülü yoktu. Üstelik bir de ithamlar başlamıştı. Heraklitos köşe bucak insanlardan kaçıyordu. Sözleri ya da söylemleri değil, genel anlamda varlıkları rahatsız ediyordu onu. Heraklitos'un ailesi de bu durumdan çok etkilenmişti. En çok da Heraklitos ile ilgili söylenenler onları üzmüştü. Bu nedenle bir çözüm arayışı içine girdiler ve Heraklitos'un kardeşi onun yanına gidip eve dönmesi konusunda Heraklitos'u ikna etmeye karar verdi. Doğayı gözlemleyip dinlediği günlerden birinde Heraklitos, doğanın ritmine uymayan bir ses işitti. Ormandan geçen bir köylü olduğunu zannetti ve muhatap olmamak için her zamanki gibi otların arasına saklandı. Fakat ses yaklaşıp kelimeler işitilir olunca tanıdık bir tını fark etti. En sonunda ses, "Bloson'un oğlu Heraklitos, küçük kardeşin geldi," dedi. Cümleyi duyan Heraklitos çalıların arasından çıkıp kardeşini kucaklamak istedi ama kardeşinin yüzü ne kadar tanıdık gelse de bir o kadar yabancıydı. Bu nedenle kardeşinin sevecen gülüşüne sadece sevecen bir gülüş ile cevap verip olduğu yerde dikilip kaldı. Böylece Heraklitos'un bu mesafeli halini fark eden kardeşi hiç uzatmadan endişelerini dile getirmeye karar verdi. Heraklitos, herkes seni konuşuyor. Bu senden haber almak için iyi bir şey olsa da söylenenler çok endişe verici. Ağlayan filozof, kara filozof, kendini dağlara vurduğunu, halktan korktuğunu söylüyorlar. Üstelik bunlar sadece söylenenlerin bir kısmı, dedi. Heraklitos umursamaz bir tavırla cevap verdi. Bunlara üzülüp endişe mi duymalıyım, dedi ve devam etti. İnsanların neye inandıkları ya da ne söylediklerinin benim için bir önemi yok. Senin için de olmamalı. İşittiğin tek ses Logos'un sesi olmalı çünkü doğruyu söyleyen tek ses onun sesi. Bu konuşmanın istediği yere gitmediğini anlayan kardeş, Heraklitos'a bu defa daha üst perdeden konuşmaya karar verdi. Dön, eve dön Heraklitos. Artık bu bir rica değil. Sana Efes Meclisi'nin proedrosu olarak emrediyorum. Bu cümleyi kardeşinin ağzından duymak, Heraklitos'a alışıldık gelmese de yine de önemsemeyerek kardeşini dinlemeye devam etti. Çünkü her şey gibi kardeşinin de değişmesi oldukça normaldi. Fakat kardeşi Heraklitos'ta gördüğü bu değişimi kabullenemediği için hemen dile getirdi. Çok değişmişsin Heraklitos.
Evet, mümkün. Hatta oldukça doğal. Sen de değişmişsin. Hatta artık kesinlikle geride bıraktığım kardeşim olduğunu bile söylemek makul bir seçenek değil. Yine de bir önemi yok. Çünkü değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Heraklitos ve kardeşi daha fazla konuşmadılar. Çünkü her ikisi de birbirine seslerini duyuramıyordu. Bu nedenle Heraklitos tekrar çalılarının arasına dönerken kardeşi ise evine dönmek için yola koyuldu. 5. Bölüm Filozofların düşüncelerine göz atış. Heraklitos'un artık endişe edeceği bir bağı ve ünvanı gerçekten kalmadığı için düşünecek oldukça çok zamanı vardı. Miletoslu filozofların arke arayışları geldi aklına. Evrenin bir ana maddesi olmalıydı elbet ama bu su ya da hava gibi değişen bir şey olamazdı. Değişime neden olan ve kendisi değişmeden kalan bir şey olmalıydı ki bu yasa da değişmesin. Peki böyle bir şey ne olabilirdi? Logos'un sesini duyma arayışlarının sonuna nihayet yeni bir yol daha eklenmişti. Şimdi rahatlıkla kavradığı doğanın, evrenin özünü bulması gerekmekteydi. Bu öz öyle ki Logos gibi yasanın ilkelerine göre hareket etmeli ve çatışmalar doğurup çatışmalardan yeni oluşlar üretmeliydi. Ama bu şey neydi? Heraklitos doğayı defalarca gözlemlemişti ama bu defa gözleri ve zihni başka bir şey arıyordu. Oturduğu yerden kalkmak için ellerini toprağa dayayıp aldığı kuvvetle tam doğrulacakken toprağın bir tarafının sıcak, diğer tarafının ise daha serin olduğunu fark etti. Daha önce bunu muhtemelen defalarca deneyimlemişti. Hatta sıcak günlerde serin olması için güneşin ulaşamadığı dalların altında henüz tam ısınmamış toprağın üzerine uzandığı günler de olmuştu. Ama böyle bir farkın önemli bir fikre dayanak olacağını hiç düşünmemişti. Ateşe giren bir şeyin değişip dönüştüğü de oldukça açıktı. Her şey diğerinin yerini alıyordu. Bu gözlenebilir bir gerçekti. Bunu ise açıklayabilecek tek şey ateşti. Çünkü her şey değişirken değişmeden kalan tek şey ateşti. Üstelik ne çok fazla ne de az, yani aslında her şey ölçülüydü de. Yasa çok güzel işliyordu. Böyle bir yasayı ateşe kimse eklemediğine göre ateş ve logos birdi. Zaten ne evreni ne de yasayı kimse yapmış olamazdı. O hep vardı. Aksi durumda yasa da değişirdi. Ama değişmeden kalan tek şey oydu. 6. Bölüm Gübre.
Herakleitos artık Logos'un dilini biliyordu ve onu olabildiğince çözmüştü. Fakat bu süreçte oldukça yaşlanmış ve hastalanmıştı. Vücudunun her yerini suların kapladığı bir hastalığı vardı. İnsanlardan yalıtılmış bu yaşam şekli, onun artık insanlara hiç güven duymamasına neden olmuştu. Doktorlara güvenmemeyi tercih eden Herakleitos, Logos'un sesine kulak verdi ve ateş ile hastalığını tedavi edebileceğini düşündü. Böylece kendisine gübreden bir yatak yaptı ve içine yatıp yerleşti. Ancak o yataktan tekrar kalkamadı. Mutsuz son.